Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Arkadaşlar soru: korunan Allah'ın kitabı korunmayan kul sözlerine muhtaç olabilir mi? Diğer bir tabir ile hadislere muhtaç mıyız? Arkadaşlar, Casiye suresi 6. ayet, Lokman suresi 6. ayet, Tur suresi 34. ayet, Yusuf suresi 111. ayette hadis kelimelerini saklıyorlar ve oralara söz diye çevirerek hadis kelimesini örtüyorlar. Korunan Allah'ın kitabı korunmayan kul sözlerine muhtaç olamaz ve size hadisleri tavsiye eden, hadisleri size savunan herkesin, her cemaatin, her akımın, her inancın inkar ettiği hadisler var. Hiçbir tarikat, hiçbir cemaat hadislerin tümünü kabul edemez. Selefiler Nakşilerin, Nakşiler Nurcuların hadislerini beğenmez. İran'daki hadisleri Türkiye beğenmez, Türkiye'deki hadisleri İran beğenmez. Ve hepsi de hadislerin gayri metlu vahiy, Kur'an harici vahiy olduğuna inanır. Lütfen size hadisleri ihtiyaç olarak mecbur olduğunuzu, eğer hadisler olmazsa İslam'ı yaşayamayacağınızı size söyleyen insanlara şu soruyu sorun. Sağlam hadis ayetin hükmünü kaldırır diyorlar. Doğru mu? Sağlam hadis ayetin hükmünü kaldırır mı diye sorun. Verecekleri cevap, eğer samimi iseler, bu işin ilmini alırlarsa evet kaldırır olacaktır. Bundan sonrası sizin aklınız ve vicdanınızla neticelenecek. Aklınıza ve vicdanınıza sorun. Buhari'de duyduğunuz bir söz Allah'ın ayetinin hükmünü kaldırır mı? Karar sizin. Lütfen nasıl ki Allah size verdiği nimetleri kullanıyorsunuz, akıl nimetini de kullanın. Boşa verilmedi. Selam ve dua ile.